Neden inmiyorsun?
İndiremezsiniz.
Senin de...
Kayıtlara girdiğinizde benim öğrenci kartım zaten görünecektir. Gayet mantıklı.
Öyle bir şey yok kardeşim. Akbil'in geçerse bineceksin, geçmezse
Kimsiniz beyefendi?
Görüntü, görüntüyü
ineceksin.
Siz kimsiniz?
çekiyorum.
Ben bu aracın sahibiyim.
Siz bu aracın sahibi değilsiniz. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı değil mi?
Hayır. Bu araba özel araba. Yani öyle bir dünya yok. Böyle boş çek git, öyle bir şey yok. Gelip buradaki insana, burada eşek başı yok. Konuşacaksın. Akbilim yok. Geçebilir miyim? Neden böyle yapıyorsunuz?
Açıklama yapmak durumunda değilim ki mevzu gayet net.
O zaman ben de seni mecbur taşımak zorunda değilim.
Ben korona, korona, korona döneminde kimsenin kartını almaya mecbur değilim.
Kardeşim aşağı indir bunu.
Hayır, beni indiremezsiniz. Emniyet mensuplarını da çağırabilirsiniz.
Sen bela mısın ya?
Beni indiremezsiniz şu an.
He?
Yo, bela değilim. Allah'ın yarattığı bir kulum.
Sen belasın bela.
Yo, değilim.
Aşağı inme.
Sesimizi yalnız siz şu anda terbiyesizliğinizin farkında mısınız?
Bak şimdi benim doğal hakkım.
Ben öğrenci kartı.
Akşam mazot alırım. Anladın mı? O zaman niye şey yapıyorsun?
Ben öğrenci kartı olarak.
Basın, basın, basın.
Hayır, ben herkese bastırıyorum.
Yok, korona döneminde de kimseden kart rica etmek durumunda değilim.
Ben herkese bastırıyorum.
Ve acelem olduğu için de inemedim.
Gerek yok ya, niye geri çekiyorsun? Gerek yok.
Ben onu bak.